Of, nerede bu kız? Ay bir yerinde dur be Bahar, bir dur be. Babası hapse girdiğinden beri hep sorun, hep bela.
Ya Bahar'ın ne suçu var? Kadir abi gittiğinden beri hırpalıyorsun kızı. Ya dönüp ben senin annen değilim dedin. Ya ona inandıysa o yüzden gittiyse? Kadir abi öğrenirse var ya hapisten kaçar boğar seni.
Yani hatırı sayılır bir akrabamız, komşumuz yok ki arayalım.
Ha, bir dakika ya. Mahalleye gitmesin yine.
Ay nasıl düşünemedik biz bunu? Akıl mı kaldı üzüntüden? Ara kız ara. Hadi durma, ara Pakizeleri.
Acıktın mı kızım? Çok güzel poğaça yaptım. Sıcak sıcak getireyim mi?
Pakize Sultan'ın poğaçalarına hayır diyemem ki ben. Filiz?
Peri şey nasılsın?
Kız Peri'yi ne yapıyorsun? Bahar'ı sorsana.
Peri Bahar kayıp.
E, ne demek Bahar kayıp Filiz?
Eyvahlar olsun.
Ya nasıl kayboldu? Nerede kayboldu? Anlatsana.
Ya annemle falan atıştılar biraz sonra ortadan kayboldu. Yani herkes arıyor, polise falan da haber verdik ama ses seda yok.
Vah vah vah.
Yok Filiz bize gelmedi. E, gelirse ben zaten haber veririm sana hemen.
Ya siz yine de bir mahalleye falan baksanız belki oralarda falan saklanıyordur. Yani eski evin oralara falan.
A, tamam biz annemle bakarız şimdi.
Tamam Peri, bana mutlaka haber ver olur mu?
Tamam merak etmeyin haberleşiriz.
Tamam.
Ay oradadır be, nerede olacak? Ay biz bunu niye baştan düşünemedik ki?
Ah Selma, ne çektirdin şu yavrucağa.
Anne küçücük çocuk başına gelmeyen şey kalmadı. Umarım buluruz.
İnşallah hadi kızım.
Dolanıp duracağın ellerini aç da dua et Bahar bulunsun diye. Kadir abi öğrenirse var ya yaşatmaz seni.
Kadir abi, Kadir abi anladık. Papağan gibi tekrar edip durma. Önce o hapisten çıksın da kızına göz kulak olsun.
Eninde sonunda çıkacak. Cezası ağır değil.
Bana bak, sakın Kadir'e her şeyi anlatayım deme, keserim dilini. Hadi durma başımda, git yukarıya sor bakalım arayan soran var mı?
Ay yeter, şiştim zaten.
Kadir denen o boyu devrilesice duyarsa öldürür beni. Ama önce benden duyarsa... Ay başbakan olacak kadınsın vallahi Selma. Alo? Kadir Keskin'le görüşecektim. Ö- önemli bir konu. Hayat memat meselesi kardeşim. Ben eşiyim.
İmdat! Yardım edin ne olur.
Vay, bakıyorum da ayılmışsın. Kıpırdanmaya bile başlamışsın ha.
Ne istiyorsun benden? Bırak beni. Ne yapacaksın onunla?
Senin sesin çok çıkıyor. Sesini kesmek lazım.
De ne diyeceksen Selma. Fazla zaman vermiyorlar burada.
Ay vallahi Kadir. Nasıl diyeceğimi bilmiyorum. Başımıza neler geldi bir bilsen.
Ne oldu?
O senin çok güvendiğin Neslihan'la kocası var ya. Yapmadığını bırakmadılar bize. Evlerinde köle gibi çalıştırdılar, çalıştırdılar. Sonra bir bahane bulup bizi sokağa attılar.
Ne? Nasıl kovarlar sizi ya? Nasıl yaparlar bunu?
Ya yaptılar işte. E ne diyeceksin? Gitmem mi diyeceksin? İnsanların evi. Boynumuzu büktük çıktık biz de. Parkta valizlerle nereye gideceğimizi düşünürken bir de Bahar kaybolmasın mı?
Bahar mı? Nasıl kaybolur? Neredesiniz siz? Polise gittin mi?
Ay polise haber verildi. Merak etme, herkes yana yakıla Bahar'ı arıyor. E bunlar da pişman olup sonradan bizi geri çağırdılar. Ama Bahar hala kayıp.
Tamam, kapat sen. Ben onlara yapacağımı biliyorum. Acil dışarıya aramam lazım.